Merhaba değerli arkadaşlarım. 10. sınıf kimya 1. yazılısına hazırlık sorularıyla birlikteyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki birinci yazılı için içerik şu şekilde. Birinci üniteden kimyanın temel kanunları ve mol kavramı ile ilgili sorularla karşı karşıya kalacaksınız. Benim hazırlamış olduğum sorularda doğru yanlıştan 10 puan, 15 puan da boşluk doldurma ve 75 puan açık uçlu sorular. Yani ne var arkadaşlar? Klasik tanım sorusu olabilir veya hesaplama sorusu arkadaşlar karşınıza çıkacaktır. Evet, diyor ki birinci soruda kimyanın temel kanunlarının isimlerini yazınız. İstediğiniz bir tanesini açıklayınız. Evet, kimyanın temel kanunlarını şöyle arkadaşlar yazacak olursak 3 taneydi değerli arkadaşlarım. Kütlenin korunumu kanunu, sabit oranlar kanunu ve son olarak da katlı oranlar kanunu vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kütlenin korunumu kanunu Lavoisier bulmuştu. Sabit oranları Proust, katlı oranlar kanunu ise Dalton ortaya koymuştu. Ayrıca arkadaşlar Lavoisier ne diyordu? Bir kimyasal tepkimede giren maddelerin kütleleri toplamı, ürünlerin kütleleri toplamına eşit. Proust ise diyordu ki arkadaşlar bir bileşiği oluşturan elementler arasında bir sabit oran bulunur. Basit tam sayılarla belirtilen bir sabit oran bulunur. Buna sabit oranlar kanunu veya kütlece birleşme oranı, pardon buna sabit oranlar kanunu denir. Bu söylediğimiz şeye sabit oran veya kütlece birleşme oranı adı veriliyordu. Örneğin mesela ne olsun? XA, YB şeklinde bir bileşik olsun. Burada arkadaşlar kütlece birleşme oranı bulmak için mx bölü my yazarsak A katsayısında veya A tane X, B tane Y olacak. Şayet karbondioksit gibi bir bileşikten bahsediyorsak mx bölü my'yi bulacaksak 1 karbon bölü 2 oksijen olacak. 1 karbon 12 gram, 2 çarpı oksijen 16 oksijenin atom kütlesiydi. Buradan sadeleştirirseniz arkadaşlar 6 Şurayı 4'e böl 4, 4'e böl 3, 3 bölü 8 olarak arkadaşlar oranı bulursunuz. <clears throat> Sabit oranları. Katlı oranlarda ise arkadaşlar, katlı oranlar kanununda ise bir elementi oluşturan, özür diliyorum, bir bileşiği oluşturan aynı tür iki elementten oluşsun bu bileşikler diyor. Farklı şekilde oranlara sahip olabilirler. Birindeki, daha doğrusu her iki bileşikte sabit kütlede bulunan işte maddelere karşılık diğer elementlerin kütleleri arasındaki orana biz diyoruz ki katlı oranlar kanunu. Ne demek istiyoruz? Şöyle açıklayalım. XA, YB gibi bir bileşik olsun. Bir de XA, Y, D gibi bir bileşik olsun. Bakınız A arkadaşlar, A tane X var her ikisinde de. Ama birinde B tane Y var. Diğerinde D tane Y var arkadaşlar. Burada arkadaşlar bunların sayıcı oranları bakın farklı. O zaman buradaki Y'lerin katlı oranı B bölü D olacaktır. A'lar, X'ler eşitken B bölü D şeklinde katlı oranı bulacağız. Evet, geldik ikinci sorumuza. <clears throat> Diyor ki bir bilim insanı bir erlerine 10 gram X, 15 gram Y maddesi koyuyormuş. Tepkime sonunda kapta 8 gram Z ve bir miktar T bulunuyormuş. T maddesinin miktarını soruyor. Şöyle yapalım hemen. X artı Y, Z artı T'ymiş arkadaşlar. Şundan 10 gram varmış. Y'den arkadaşlar 15 gram. Z'den ne kadar olduğu 8 gram söylenmiş. T'den de ne kadar olduğu belli değil. O zaman şurada küçük T işaretiyle gösterelim onu. Şu ikisinin girenlerin kütleleri toplamı ürünlerin kütleleri toplamına eşit olacak. 10, 15 daha arkadaşlar 25 edecektir. 8 artı T'ye eşit olacak. Buradan da arkadaşlar 8'i diğer tarafa atarsak 25'ten 8 çıktı. 17 gram olarak T'nin kütlesini bulmuş oluyoruz. Geldik bir diğer soruya. Aşağıda verilen bileşiklerin sabit oranlarını bulunuz demiş. Az önce sabit oranı nasıl bulduğumu söylemiştim. Arkadaşlar bakın, katsayısı 2 hidrojen. O zaman 2 hidrojen bölü, burada yazılmadıysa katsayı 1'dir. 1 oksijen. Yani 2 çarpı hidrojenin atom kütlesi 1 bölü 1 çarpı oksijenin atom kütlesi 16. Buradan arkadaşlar bakınız oranımız ne oldu? 1 bölü 8. Karbondioksite geldik. Bakın 1 karbon 2 oksijen. 1 çarpı 12 bölü 2 çarpı 16'dan az önce de bulmuştuk arkadaşlar. 4'e böl 4, 4'e böl 3, 3 bölü 8 olarak bulunuyor. NH3'e bakalım hemen. 1 azot, 3 hidrojen. 1 çarpı 14 bölü 3 çarpı 1'den arkadaşlar 14 bölü 3 olarak bulunur. HCl'ye bakalım. 1H, 1 klor, hidrojen 1, klorü de arkadaşlar 36 vermiş bize. 1 bölü 36 olarak bulundu. CH4'e bakalım. 1 karbona 4 hidrojen, 1 çarpı 12 bölü 4 çarpı 1'den arkadaşlar oranımız 3 olarak bulunuyor. Gayet kolay bir soru. Kükürt trioksit yani SO3 kükürt ve oksijenden oluşmuş bir bileşiktir. Ve kütlece birleşme oranı kükürtünkünün oksijen oranı 2 bölü 3'müş arkadaşlar. Buna göre 44 gram kükürtle birleşen oksijen miktarını ve bileşik kütlesini bulunuz diyor. Bakınız şöyle kükürt bölü oksijen 2 bölü 3. Demek ki arkadaşlar 2K kadar, yani şu 2'nin katı olacak. 2K kadar kükürt ile 3K kadar arkadaşlar oksijen birleşiyor. Ne oluşuyor? 5K kadar kükürt trioksit bileşiğimiz oluşuyormuş. 44 gram kükürtle diyor. Bakınız. 2K eşittir 44'müş yani. 44 gram kükürtle birleşen oksijen miktarını ve bileşik kütlesini bulunuz diyor. O zaman K'yı biz arkadaşlar 22 gram olarak bulduk. 3K'ya bakıyorum arkadaşlar. O zaman ne olur? 3K eşittir 3 çarpı 22'den 66 gram oksijen bulduk. 5K'ya bakalım hemen. Ne olacak bakalım. 5 çarpı 22'den bu da arkadaşlar ne olur? 110 gram olarak bulunacaktır. Oldukça kolay bir soru yine arkadaşlar. Geldik 5. soruya. Aşağıdaki bileşiklerin katlı oranlarını bulunuz diyor. Katlı oranlara uymuyorsa sebepleriyle birlikte belirtiniz demiş. H2O'ya H2O2. Bakınız hidrojenlerin arkadaşlar katsayıları eşit. O zaman 2 çarpı hidrojenin atom kütlesi 2 çarpı hidrojenin atom kütlesi olacağından dolayı kütleleri eşit. Peki o zaman ne yapacağız? Sayıca oksijenlerin oranını bulacak olursak hidrojenler eşitken buradan 1 bölü 2 olarak buluruz. Geldik HCl ile HF'e. Bakınız arkadaşlar hidrojen var birinde, diğerinde de hidrojen var. İkinci element olarak arkadaşlar bakın farklı elementler var. O yüzden ne yaparız? Farklı elementler var. O yüzden katlı oranlar kanunu aranmaz ya da uymaz deriz. HNO3'e bakalım, HNO2'ye bakalım. Arkadaşlar katlı oranlar kanunu iki elementten oluşmalı ve aynı tür elementlerden oluşmalı. Bakınız burada hidrojen, azot, oksijen, hidrojen, azot, oksijen var. Ama 3 farklı arkadaşlar elementten oluştukları için Katlı oranlar kanununa uymaz arkadaşlar. Veya aranmaz. Neyse. C2H6 ile C3H4'e bakalım. Bakıyoruz arkadaşlar. Karbonları eşitleyelim. Karbonları eşitlemek için birinci bileşikteki katsayıları 3 ile ikinci bileşikteki katsayıları 2 ile genişletmemiz lazım. O zaman ne oldu? 2 çarpı 3'ten arkadaşlar karbon 6. 6 çarpı 3'ten 18 hidrojen oldu. 3 çarpı 2'den 6 karbon. 4 çarpı 2'den 8 hidrojen oldu. Bakınız karbonlar eşitken hidrojenlerin oranını bulacak olursak 18 bölü 8'den her ikisini de 2'ye bölersek arkadaşlar 9 bölü ne çıkacaktır? 4 olarak katlı oran karşımıza çıkacaktır. Burada arkadaşlar farklı bir durum var. Bakalım. Mesela burada azotları eşitlemeye kalkarsak arkadaşlar ne elde ediyoruz? N2O4. Veya şunun katsayılarını 2'ye bölersek ne elde ediyoruz? NO2. Bu demek oluyor ki bu iki bileşiğin basit formülleri aynıdır. O yüzden katlı oranlar kanunu aranmaz veya uygulanmaz, uymaz diyebiliriz arkadaşlar. Evet, hangileri uydu? Sadece A ve C, D şıkkı uydu arkadaşlar. Evet, geldik 6. soruya. X2, Y3, X4, Y5 bileşiklerinde eşit miktarda X ile birleşen Y'ler arasındaki katlı oranı sormuş. Oldukça kolay bir soru. X2, Y3, X4, Y5. Şurayı arkadaşlar ne yaparız? 2 ile genişletirsek X'ler eşitlenecektir. Y'lerin oranını soruyor. X4, Y6. Burası da X4, Y5'ti. O zaman Y'lerin oranı ne olur? Birincideki Y'nin ikincideki Y oranı arkadaşlar 6 bölü 5 olarak karşımıza çıkıyor. Evet, geldik 7. soruya. 1 mol atomun veya molekülün, evet bir boşluk doldurma sorusuyla başlamış. Gram cinsinden kütlesine biz mol kütlesi diyoruz. Aşağıdaki moleküllerin molekül ağırlığını hesaplayınız demiş. Molekül ağırlığı, mol kütlesi. Arkadaşlar mol kütlesi atomlar için atom kütlesi, moleküller için molekül kütlesi veya molekül ağırlığı kavramları kullanılabiliyor. Aslında hepsi mol kütlesini bulduruyor. Buraya dikkatinizi çekmek isterim. Burada şimdi ne yapacağız? Ben MA ile gösteriyorum mol kütlesini. 1 karbon artı 2 oksijen arkadaşlar. 1 karbon 1 çarpı 12, 2 çarpı 16'dan 44 gram bölü mol olarak karşımıza çıkar. H2SO4'ün MA'sına bakalım. 2 hidrojen, bakınız altında katsayı yoksa 1'dir. 1 kükürt, 4 oksijen.
2 çarpı 1 hidrojen 1'di arkadaşlar. 1 çarpı 32 artı 4 çarpı 16. Buradan arkadaşlar 98 gram bölü mol olarak karşımıza çıkıyor. Oldukça güzel bir soru olmuş. Geldik 8. soruya, mol kavramına arkadaşlar. Mol kavramını uzun uzadıya anlatamayacağım ama kanalımda mol kavramı ile ilgili videolar mevcut. Oradan tekrar edebilirsiniz. Diyor ki bize bakınız 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tane oksijen atomu kaç moldür? Bakın bize tanecik sayısını vermiş arkadaşlar. Tanecik sayısından mole geçeceğiz. Önce oran orantıyla çözeyim, sonra formülle çözeyim. 1 mol oksijen atomu arkadaşlar. Bakınız burada verilmiş. 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane oksijen atomudur. Elimde 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tane varsa kaç mol olur? Şimdi değerli arkadaşlarım basit bir şekilde ben bu oran orantıyı kuracağım. Bakıyorum her ikisinde de 10 üzeri 23 var şu sağ taraftaki sayılarda. 6,02, 12,04 var. 6,02'nin 2 katı 12,04 ediyor. Yani şurasının 2 katı var elimde. Şuranın da o zaman 2 katı olmalı. Buradan x'i 2 mol olarak buluruz. 2 mol oksijen. Veya ne yaparsınız mol sayısını bulurken? Verilen tanecik sayısı bölü Avogadro sayısı derseniz yine aynı sonucu bulursunuz. Buradan yine arkadaşlar 2 mol olarak formülden de cevabı aynı şekilde bulursunuz. Evet, 88 gram karbondioksit diyor. Biz kütleden arkadaşlar mol sayısına geçerken bir MA hesabına ihtiyaç duyuyoruz. Bunun için önce karbondioksitin MA'sını bulmak lazım. 1 karbon, 2 oksijen. Karbon 12, oksijen 16. Buradan 44 gram bölü mol olarak karbondioksitin mol kütlesini bulduk. 1 mol CO2 44 grammış. Elimde 88 gram var. O zaman kaç mol karbondioksittir? 88 çarpı 1 bölü 44'ten 2 mol olarak bulunur. Veya şu oran orantıyı yapmak istemiyorsan N eşittir M bölü MA formülünden de bulabilirsin. Şu kütle, verilen kütle şu mol kütlesi eşittir mol sayısına. Verilen kütle 88, şurada 44 bulmuştun. Bu şekilde formülden de 2 mol olarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, geldik 9. soruya arkadaşlar. Boşluk doldurma soruları var burada. Gördüğünüz gibi anahtar kelime falan yok. Boşluk doldurma bu şekilde olur. Eğer anahtar kelime veriliyorsa eşleştirmedir. Boşluk doldurmada arkadaşlar 2 mol H2O molekülü nokta nokta mol H atomu nokta nokta mol oksijen atomu içermektedir. Ayrıca toplam nokta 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 tane atom içermektedir diyor. 2 mol H2O'ya bakalım arkadaşlar.
Ben hidrojenin mol sayısını bulmak istiyorsam şuradaki katsayısıyla verilen mol sayısını çarparsam 2 çarpı 2'den 4 mol hidrojen bulurum. Şuradaki katsayıyla da 2 çarparsam 2 çarpı 1'den 2 mol oksijen atomu bulurum arkadaşlar. O zaman şuraya 4, şuraya 2 yazabilirim. Peki kaç tane hidrojen atomu olduğunu bulmak için ne yaparım arkadaşlar? Şu molü silerim. 4 çarpı Na yani Avogadro sayısı derim. Kısaca arkadaşlar 4 Na kullanılabilir veya 4 çarpı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 ile çarparsanız da yine aynı şekilde bulursunuz ama ben uzatmamak için 4 Na dedim. Bu da arkadaşlar 2 Na tane olacaktır. Toplamı kaç oldu? 6 Na tane atom içermekte toplam. 0 derece sıcaklık ve 1 atm basınç şartlarına normal koşullar denir. 1 mol gaz bu koşulda arkadaşlar 22,4 litre hacim kaplıyordu. Bir bileşiği oluşturan elementlerin kütleleri arasında değişmeyen bir kütlece birleşme oranı vardır. Buna arkadaşlar ne diyoruz? Sabit oranlar kanunu denir. Bir elementin doğada bulunan izotopların kütle numaralarının ağırlıklı ortalamasını biz ortalama atom kütlesi veya ortalama atom ağırlığı diyoruz. Bir tane karbondioksit molekülü arkadaşlar. Bakınız tane diyor, mol demiyor. Tane dediği için ne yapacağız? Şu katsayıyla şunu çarparsan bir tane karbon, şu katsayıyla 2 ile 1'i çarparsan 2 tane oksijen atomu içermektedir. Bir kimyasal tepkimede nokta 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 maddelerin kütleleri toplamı ürünlerin kütleleri toplamına eşittir demiş. Ne olacak bu da arkadaşlar? Girenlerin ya da giren maddelerin kütleleri toplamı ürünlerin kütleleri toplamına eşittir diyebiliriz. Geldik 5 tane de doğru yanlış sorusu sormuşuz. 5 çarpı 2'den 10. Tabii ki 10 taneye çıkarılabilir. Ben 5 tane de bırakmışım. Basit formüllere aynı olan bileşiklere katlı oranlar kanunu uygulanamaz. Az önce hesaplayamadık. Gördüğünüz gibi yanlış. Pardon, özür diliyorum. Bu doğru olacak. Söylediği şey doğru. Dalton yaptığı deneylerde kimyasal tepkimelerde kütlenin korunduğunu ispatlamıştır. Arkadaşlar bunu o ispatlamamıştır. Bunu Lavoisier ispatlamış. O yüzden bu yanlış. Bir tane H2O 18 bölü Na gramdır demiş. Şimdi burada arkadaşlar hidrojenle oksijeni tabii ki vermeliydik. Hidrojen 1, oksijen 18. Bakınız arkadaşlar MA'yı bulacak olursak H artı 2H artı 1O. Buradan arkadaşlar 2 çarpı 1, 1 çarpı 16'dan özür diliyorum oksijen 16 olacak. Buradan 18 gram bölü mol oldu. Yani 1 mol arkadaşlar 18 gram. Yani Na tane demektir 1 mol. Na tanesi 18 gram. Bana bir tane H2O'yu soruyor. Bir tanesi kaç gramdır? Buradan arkadaşlar 18 çarpı 1 bölü NA'dan 18 bölü Na gram olmuş oldu. Yani siz arkadaşlar bir tanesinin kütlesini bulmak istiyorsanız bir bileşiğin mol kütlesini bulup NA'ya bölmeniz, yani Avogadro sayısını bölmeniz gerekiyor. Bu doğrudur. Karbon 12 izotopunun bir tanesinin kütlesinin yani 1 bölü 12'sine 1 AKB denir. Evet, doğru. 2 mol karbondioksit gazı normal şartlar altında 4,48 litre hacim kaplar diyor. Arkadaşlar 1 mol gaz yani karbondioksit olsun 22,4 litre hacim kaplıyordu normal şartlarda. 2 mol ne yapacak? Bunun iki katı yani 44,8 litre hacim kaplayacak. O yüzden bu yanlış oldu çünkü 4,48 demişim. Evet değerli arkadaşlarım. Güzel bir tekrar yaptıracağına inanıyorum bu çalışmanın size. Yine orta zorlukta soruları çözeceğim. Bir dahaki video derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.